Siegen'ın en merkez noktalarından bir tanesi de burası.
Like to dance? Yeah.
Şimdi sarı olana bakalım öncelikle. otuz bin euro, aylık iki yüz doksan dokuz euro taksitle alabiliyorsunuz. Telefoncuya da geldik. Şimdi içeri gireceğiz. Dışarıdan hemen size de göstereyim bakalım iPhone X'in ekranını ne kadara değiştirecekler. Herkese merhaba arkadaşlar. Almanya'dayız yine. Bugün öyle kısa bir Almanya'da bir günüm vlog tarzı kısa bir şey çekeceğim. Yani düşünüyorum, belki yayınlamam bile. Şu an çekiyorum ama. Ee, Siegen'a gidiyoruz, şehir merkezine doğru. Bizim kaldığımız yer biraz bir iki kilometre falan uzaklıkta şehir merkezine. Böyle bayağı yeşillik, ağaçlık, orman bir yer şöyle. Kendi etrafımda bir döndüreyim, sonra size de göstereceğim zaten. Mutluyum, para geldi Türkiye'den. Onu çekmeye gidiyorum işte. Sonrasında birkaç işim var. Sonra işte Siegen'da biraz çekim yaparız. Bir kafeye falan otururuz. Bakarız fiyatlar nasıl. Belki market fiyatlarına göz gezdiririz biraz. Kıyafet fiyatları vesaire. Şimdilik öyle. Bakalım, yürüyoruz. Birazdan otobüse de binebiliriz. Size içerik olması açısından buradaki toplu taşıma nasıl vesaire otobüsü de gösterebilirim. Ama yürümeyi sevdiğim için yüksek ihtimal yürürüm diye düşünüyorum. Şimdi size şöyle çevreyi göstereyim. Çok güzel yeşillik, bayağı ağaçlık falan. Şimdi burada farklı bir otobüs yıkama yöntemi gördüm. Türkiye'de hiç böyle bir şey görmemiştim. Size de göstereyim dedim. Bu şekilde bir kişi bunu etrafında gezdirip otobüsü yıkamış sayılıyor işte. Bu kadar. Aslında çok bir esprisi yok. Devam. Biraz yürüdük arkadaşlar. Bulunduğumuz yer Siegen. Söylemeyi unutmuştum bunu size anlatmayı. Siegen bir üniversite şehri aslında. O yüzden hep çevrede öğrenciler ve e, üniversiteler var. Şu anda bir üniversite binasının önündeyiz. Onu da size göstermek istedim. Burası da ana cadde. Zaten full bu cadde üzerinden yürüyeceğiz artık. Para çekmeye de merkeze de giderken hep bu cadde üzerinden yürüyeceğiz. Şimdi size şöyle bir göstereyim etrafı. Şuradaki öğrencileri de çekelim şöyle gizlice. Çok sevmiyor insanlar.
Şimdi bir on beş dakika falan yürüdük, on dakika falan. Ee, Weidenau'ya geldik. Ee, Weidenau bizim yaşadığımız yere göre daha, e, merkezi, daha bir tık daha şehir gibi. Yani daha böyle market vesaire alışveriş yapabileceğimiz yerler çok. Ama genel olarak Siegen şehri bir köy sayılıyor. Almanlar buraya köy diyor. Öyle bir yer. Ee, Weidenau'dayız. Weidenau'dan yürümeye biraz daha devam edeceğiz. Ee, para çekeceğim noktaya gitmek için Western Union bayisi olan yere. Şimdi biraz size Weidenau'yu da göstereceğim. Şimdi arkadaşlar yanımda bir tane Mini Cooper servisi tarzı bir şey var. Size Mini Cooper'ları göstereceğim. Biraz da fiyatlarını söyleyeceğim. İnsanlar merak ediyor çünkü genelde. Hemen göstereyim. Şimdi sarı olana bakalım öncelikle. otuz bin euro, aylık iki yüz doksan dokuz euro taksitle alabiliyorsunuz. Hop. Siyah olan var burada bir tane. Buna da bakalım. Bu şekilde. Şimdi yürüdüğümüz yol boyunca yanımızdan akan bir nehir vardı. Bu nehri göstermek istedim size. Bunun için bir köprü bekliyordum tam ortasından çekebilmek için. Ee, Siegen'a gittiğimizde zaten bu nehrin devamını tekrar göreceğiz. Daha güzel gözüküyor orada. Şimdi şöyle size de bir göstereyim çevresindeki evler falan. Yani böyle bir evde oturmak isterdim. Karşımdan nehir akıyor. Bayağı kıyak. Sokaklar falan çok güzel. Ben çok beğeniyorum gerçekten.
Mesela arkadaşlar atıyorum şu arkamdaki binada oturduğunuzu varsayalım. Hemen şurada şöyle merdivenlerden inip nehrin kenarında oturup çay kahve içebilirsiniz, takılabilirsiniz. Camdan bu şekilde üst katlarda oturuyorsanız nehri görebilirsiniz. Süper. Evet arkadaşlar, şimdi Siegen'a geldik. Aslında gelmedik, böyle bir 1-iki dakikalık bir mesafe kaldı ama buradan itibaren dükkanlar vesaire başlıyor. Burası direkt şehrin merkezi oluyor. Şimdi şöyle birazcık daha size çevreyi göstererek yürüyeyim. Şurada İstanbul Sofra diye bir tane hatta İstanbul dönercisi var. Orayı da göstereyim dışarıdan. Sonra yürümeye devam edelim. Sonra Ezel'in telefonunu tamire bırakıp burada güzel manzarası olan bir yeri var. Oraya gideceğiz. Oradan biraz manzarayı gösteririm size. Orada da biraz otururuz. Şimdi karşıdan karşıya geçeceğiz. Burada da Amsterdam'daki gibi e, kenevir ürünleri satılan yerler var ama buradaki ürünlerde kafa yapan madde hiçbir şekilde yok. Sadece hani bu ağrı kesiciydi, rahatlatıcıydı etkileri olan e, şeyler var, yani o tip ürünler var. Şimdi orayı da dışarıdan göstereyim size ben. Siegen'ın en merkez noktalarından bir tanesi de burası. Burada böyle eski bir kilise var. Büyük bir kilise, bayağı büyük. Şehri yukarıdan görebiliyor. Şimdi orayı göstereceğim size. Oradan direkt telefoncuya geçeceğiz. Gel. Şimdi yolda yürürken bahsettiğim nehrin devamına geldik. Burada şehrin merkezi olduğu için sunum daha güzel. Nehri çevreden seyredebileceğiniz banklar vesaire, köprüler falan daha fazla. Daha hoş bir görüntü var merkez olduğu için. Ama tabii Almanlara göre burası yine de bir köy olarak geçiyor. Şimdi size nehri ve çevreyi göstereyim hemen.
Telefoncuya da geldik. Şimdi içeri gireceğiz. Dışarıdan hemen size de göstereyim bakalım iPhone X'in ekranını ne kadara değiştirecekler. Şimdi telefoncudan çıktık, biraz üzüldüm. Çünkü çok pahalı. Gerçekten Türkiye'deki ekran fiyatına göre pahalı bir fiyat söyledi. Sadece ekrana yüz yirmi euro istedi ve çakma bir ekran için. Orijinal ekranda yüz altmış euro istedi. Hemen çıktım, başka bir telefoncuya gittik tabii ki. Verir miyiz o kadar para? Vermeyiz. Başka bir telefoncuda doksan euroya biraz pazarlıkla Alman, kırık Almancamla, hatta A bir Almancamla küçük bir pazarlık yapıp doksan euroya hallettim. Hi bro. Eh,
We make a YouTube video and we want from you like one hi, one hi to Turkey.
Like um, like like to dance? Like to dance?
Yeah, like make like one.
Yes, I dance, bro. Yes.
Yeah, he gets dirty. Dans edecek.
ya okey.
I um, you know what is dirty?
Huh?
You make this, this, this.
Yeah, yeah, yeah. Like Pop Smoke dance.
Yeah, yeah, yes, yes.
Pop Smoke dance. Yes. Can you?
Tutsana, ben de geçeceğim yanına birazdan.
What? What?
Hey. Geç dans et oğlum. Sen de biliyorsun. Oha.
Yeah. Bro, finish.
Good. Yukarı kilisenin oraya çıkmadan önce bir falafel yiyelim dedik. Gösterir misin bize? Teşekkür ediyoruz. Kaç euro Emirhan bu falafel?
Üç üç.
Evet arkadaşlar, yukarı doğru kilisenin bahçesine doğru çıkıyoruz. Gençlerle biraz dans ettik. O şurada gidiyorlar. Bizim siyahi kankimiz. Bu şekilde yukarı doğru çıkacağız.
Bahsettiğim tepeye geldik. Kilisenin oradayız. Kiliseyi size gösterdim biraz dışarıdan. Şimdi biraz daha göstereyim. Burada benim çok hoşuma giden bir şey var. Bankları o kadar güzel tasarlamışlar ki yatarak bile oturabiliyorsun. Tom! Aha! Tom! Wie geht's Tom? Tom! Was geht?
Es geht.
Say to hi YouTube video.
Oh Gott.
Was geht?
Gut, ja, bei dir.
Burada kankilerle karşılaştık.
Jetzt?
Videonun kapanışını yapıyorum arkadaşlar. Çünkü hava kararmaya başladı. Biz Emirhan'ın bahsettiği parka gidene kadar da iyice karanlık olacak ve hiçbir görüntü alamayacağım. Burada işte kilisenin orada biraz oturacağız ve evimize gidip yemek falan yeriz herhalde bir öğün daha. Ve Almanya'da bir gün orada biter. Ciao.